Merhaba çocuklar. Bugün Barbie'nin yepyeni kıyafetleriyle yine sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince Barbie'nin kıyafetlerini alıp sizlere tanıtmaya çalışıyorum. İşte bunlar da en son aldığım kıyafetler. Umarım beğenirsiniz. Ben de sizlerle birlikte ilk kez açacağım. Paketlerimizi açmaya başlayalım. İlk önce Barbie'nin çok güzel bir gece elbisesinden açmaya başlayalım. Uzun pırıltılı bir gece elbisesi. Çantasını görelim. Harika bir el çantası. Stiletto ayakkabılar. Modelleri çok güzel. Ve elbise. O da müthiş. O da süper bir elbise. Gerçekten de öyle. Üstü pırıltılı. Saten kumaş. Alt tarafı da tül. İşte ilk elbisemiz buydu. Işıltılar içinde bir gece elbisesi. Bu da Barbie'nin Dream House yani Rüya Evinde filmindeki elbiselerinden biri. Üst tarafı puantiyeli, alt tarafı çizgili, belinde pembe bir kuşağı, siyah beyaz ve aralara renk katmak için de pembe kullanılmış bu elbisede. Önce ayakkabılarına bakalım nasılmış. Ayakkabılarının modeli de böyle. Farklı bir model. Çantasına bakalım. İşte bakın. Bu da çantası. O da hoş bir çanta. Ayakkabısıyla çantası böyle. Şimdi trench coat'u çıkaralım. İşte Barbie'nin baharlık bir trench coat'u. Arkası düz pembe. Ön tarafı kaz ayağı desenli. Kolları da çiçekli. Şimdi de lila renkli ışıltılı bir parti elbisesi var sırada. Işıltılar içinde bir elbise daha. Ayakkabıları yine stiletto tarzı. İşte gri renkte stiletto ayakkabılar.
Çantası da yine lila renginde. Gri ayakkabılarla lila rengi çanta. Sıra geldi elbisemizi aç. Elbisemize. Ön tarafı bayağı sert bir kumaş. Arka tarafı saten. Ön tarafı pırıltılar içinde ve üst tarafında yine lila rengi tül geçilmiş üzerine. Asimetrik tül. Tek askılı pırıltılar içinde bir elbise. Şimdi sıra geldi şeker pembesi bir elbiseye. Bu da bir parti elbisesi. Onu da açalım. Önce çantası çıkmış, ona bakalım. Kalp şeklinde bir çanta. Ayakkabılar. Bu modellerden yok bende. Farklı modeller bunlar. Kabartmalı pembe ayakkabılar ve elbisesi. Şeker pembesi ve toz pembeli karışmış pembe puantiyeli saten bir kumaş. Burada da jarse pembe bir kumaş. Üst tarafında yine desenli bir tül geçilmiş. Güller var. Gül desenleri var üzerinde. Arka tarafı saten. Bu da böyle bir parti elbisesi. Evet, gerçekten güzel bir elbise bu da. En son paketimize geldik. Güzel modeller bulduğum sürece kıyafetler almaya devam edeceğim. Yeni modeller çıktığında her zaman alıyorum ama güzel model olması gerekiyor. İşte böyle yine desenli bir çanta, üzeri kabartılı ayakkabılar. Hep farklı modeller. Hiç böyle modeller yoktu. Demek ki bu kıyafetler, bu setler yeni. İşte bu da uzun bir gece elbisesi. Pırıltılı. Elbisenin yakası parlak. Arka tarafı düz saten. Ön tarafı desenli kabartılı. Bunları bebeklere giydireceğim. Benim en çok merak ettiğim de bebeklerin üzerinde nasıl duracak bu elbiseler, onu merak ediyorum. Şimdi giydireceğim. Eğer merak edenleriniz olursa izleyebilirsiniz devamını.
Üç birbirinden güzel kıyafetimizi, bebeklerimizi giydirdik. Şık bir trench coat Barbie'nin üzerinde harika durmuş. Pembe bir çanta, ayakkabılar tamamlıyor kıyafeti. Dördüncü kıyafetimiz de böyleydi. İşte çocuklar, bu da lila rengi, hoş bir elbise, güzel pırıltılı bir gece elbisesi. Birbirinden güzel beş tane kıyafet ve beş tane de bebek. Ve sıra geldi altıncı elbisemize. O da günlük bir kıyafet aslında. Üst tarafı puantiyeli, alt tarafı çizgili, siyah ayakkabılarla güzel bir uyum içinde. Birbirinden güzel altı elbisemiz güzel bebeklerin üzerine giydirince gerçekten de müthiş bir görüntü oluşturdu. Sadece daha önce bu kıyafeti görmüştüm. Şu da daha önce vardı sanırım ama diğerleri dört model sanırım yeni gelmiş. Çünkü ben ilk kez gördüm. Onun için dayanamadım, hemen aldım. Yeni modeller çıktıkça alıp sizlere tanıtacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.